Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biraz heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım bilmiyorum.
Oğlum sakin ol lan.
Hocam bir şey düşündüm böyle. Çok ofansif oynamak isteyenler oluyor böyle. Herkes hücuma hücuma.
Bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim.
E bu hücumu en iyi kimler yapar? Boşluk kollayanlar yapar. Abi kadronda niye böyle derseniz hocam kadromuzu diyorum full boşluk kollayanlarla doldurursak ne yaparız? Kaleci de boşluk kollayan yapmayacak. İki tane de stoper aldım, hatta onlar da bek, savunmacı bek ama yani geri kalanı kanatları, bekleri bile kanat yapabilirim. O derece bir boşluk kollayan yaparsak nasıl olur yani bilmiyorum. Çok değişik bir şey. Birinci klasmanda bizi elik delik deşik de edebilirler. Çok da iyi oynayabilir. Şöyle bir şey kısmımız var. Boşluk kollayanların hepsi çoğunlukla orta sahadır, şeydir, kanat olduğu için forvet hattında ne yapacağız? İleride santraforumuz kim olacak? Hiç bilmiyorum. Buraya geliyoruz hocam. Öncelikle bismillah dedik. Neyden yapıyorduk lan? Ha, oyun tarzlarından bak. Çok da oyun tarzı var. Biz buradan boşluk kollayanı seçiyoruz hocam. Boşluk kollayanın ne olduğunu biliyoruz. İleri gider. Komple ileri gider. Oş. on numara bu arada. on numara kadro. Hocam o zaman baba ilk önce Bellingham'ı alalım buradan. Tamam. Bir şey diyeceğim. G F Gullit. Santrafor, santraforumuz varmış. Güzel. G F Griezmann şuraya alalım hocam. Dostları bile G F yapıyor. Herkes boşluk olacak abi. İleride geride bir kişi görmeyeceğim. Baba seni yedi atsak Platini Bellingham yerine Platini oynatırım. Baba bak ileri attı gördüm. Hepsi boşluğu kolladı bile. Hocam Maradona var. yedi atarım, uğraşamam. Hiç uğraşamam çünkü ne gerek var mı? Nedved baba. Sen ne yediye baba. Sen ne yediye. Hocam Nakata. Nakam, Nakata mıydın? Sen göbek ol kardeşim. Bu da göbek boşluk oluyor on numara. Kardeş Lampard'ımız var, bombacı. Oğlum benden ne güzel boşluk oluyor. Baba sen ne geç göbeğe bak. İleri hatta bak. Bence sıçacağız gibi. Hocam sen oha lan Iniesta boş. Uf, Sneijder boşluk kolluyor ama al. Baba şu anki oyuncular mesela bak. E, Foden sağ kanat ne yapacağız? Bunu buraya alacağız. Sağ kanat yapacağız hocam. on numara oldu. Sol kanat oynayan bir boşluk kollayanımız var mı? Ona bak. Beyler Allah yardımcımız olsun diyorum. Yani bu kadar boşluk kollayan neden boşluk kolluyorsunuz bu kadar kral? Bir şey diyeceğim, bu boşluk kollayan mı bu kadroda da çıkar. Bu da boşluk kollayan. Bak bu normal kadromda varmış, demek ki boşluk kollayan. Bunlar da boşluk kollayanlar benim. Bu da boşluk kollayan niyeti. Tamam bu kalsın, bunları bozmayalım hocam. Baba sen gel. Senin yerine Palmer alalım. Cruyff alalım. Kadro gücünü de yükseltmeye çalışıyorum. Yedeklerden şeyleri çıkartıp. Başka kim gelir? Xavi Simons hiç oynamadı, o gelsin. Mertensçiler. Şimdi abi Galatasaraylılar geldi. Abi niye Mert? Al kardeşim senin için de Mertens alalım. Ayıpsın. on numara beş yıldız oldu hocam. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Göbekleri de G boşluk oluyor. Kanatlar da şey. Hatta abi bokunu da çıkarır mıyız ya?
Bokunu çıkarma.
Neyse rakip maçta göreceğiz hocam. Bokunu çıkarmayı ben birazdan size anlatırım. on numara oldu. Böyle abi komple saatte dokuz şey kurnaz murnaz oynat derseniz yapmanız gerekeni biliyorsun. Videoya ne kadar güzel like gelirse ne kadar sevdiğinizi anlarım. O yüzden bir beş yüz hadi şımartın kendi oğlum, ekran gidiyor. Bir şöyle bir elli. Bu videoya altı yüz like gelirse altı yüz istiyorum. Çünkü bizim like'ler dengesiz. Bir anda video üç bin like alıyor, bir anda beş yüz like. altı yüz like gelirse ya da bin de yapabiliriz. altı yüz like gelirse bu seferki videonun konsepti de bununla aynı olur. Ama oyun tarzlarımız farklı olur. O zaman ne yapıyoruz? Maçımıza geçiyoruz. Geldik hocam, sonunda bir rakip buldu. Hayırdır Konami, boşluk kollayanları mı doldurtmaya çalıştın bizi? Oo, oğlum benim klas gücüm de yüksek. Ben birinci klasmanım bu arada. Bu benim suçum değil kardeşim. Güzel. Portolu Porto seversin sen bizi. Bir tane şerefsiz vardı, ismini vermiyor. Hocam kadrolarımızın form durumları on numara. Platini baba yukarı full bu. dört bir üç iki. Bir ara var ya, bunu ne oynuyorlardı böyle oyunu hiç şeylerine meta diziliş buydu. Adam eskilerden beri oynadığı çok belli. Şu kurtağı kartını ben hiç görmedim hayatımda. Başka kimleri görüyorum? Messi ilk gelen Messi paketi. Del Piero en eski. Helal olsun. Şu Alphonso Davies bile eskilerden hocam. Adam old bir. Adamın dizilişinden old olduğu belli. Porto'yu kaç kişi kullanıyor? Bu adamdan başka Porto kullanan yoktur bence. Babalar. Şöyle yapalım da. Size güveniyorum bak.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptınız yok affedersin.
Foden. Oğlum Foden çok geride kalmış. Şöyle yapsın. Aman al ya al ya al böyle olsun. Al Allah canınızı almasın. Baba herkes boşluk kollayacak. Thuram'la şey de geride kalacak. Bakayım başka full moral olup da oynatabileceğimiz oyuncu. Dries Mertens neden doksan dokuz? Özellikleri güzel mi diye bir bakayım. Oynatmayacağım da bakıyorum ya. Bok gibiymiş. <laughs> Bok gibiymiş, oynatırdım da. Sizlere güveniyorum. Bak Del Piero sen kaçacaksın. Gullit sen kaçacaksın. Griezmann sen. Hepiniz kaçacaksınız. Thuram'la Maldini'si karın. Sen de kaçmana gerek yok. Hocam o zaman ne diyoruz? Maçımıza geçiyoruz. Geldik hocam. Tek temennimiz bu kadar hücumcu bir dizilişte fark yememek olur. O yüzden Allah belanızı vermesin sizin. Ab Maldini baba. Hadi beyler boşlukları iyi dolduracağız. Lukman sıçtın kardeşim. Ya bir de böyle sıkıntılı bir dizilişe karşı boşluk kollayanlarla Rabbime şükürler olsun. Bak boşluğu da kolladık, adamı da kolladık. Hocam Gullit indirir mi? Şu an tek güvencem Gullit. O da uzun. Lukman baba bak. Boşluğu atar mı lan aşağı? Sizce atamaz bence. <laughs> Sapla ke, pompa ke. Golü gördünüz mü? Baba. Kalite ya. Abi herkes boşluk oluyor. İleride çok zevkli. Baksana şu ileride şu an herkes ileride. Aynı cümleyi kurup da aynı cümleyi nasıl tekrar ettirebildiniz bana? Kendime helal olsun. Platini baba verdi pasını, kastırma. Kardeşim niye kastırıyorsun? Neden yapıyorsun böyle bir kahpeliği bir Müslüman kardeşine? Baba Gullit döndü. Baba Gullit harika sıyrıldı. Oh! Oğlum ne oluyor lan Gullit, ne yapıyorsun? iki sıfır. Babacığım, babacığım ne yapıyorsunuz? Herkes hücumda demiydim. Ben niye şive yapıyorum ya? Ben de şive yok. Manyak ama. Hocam Nakata verdi. Oğlum herkes ileride ya. Yani ileride kıtlık yok. Ama geride kıtlık var. Mesela bunun gibi.
Ama onu da Thuram'la Maldini ile hallediyoruz hocam. Platini'ye verdi pasını Foden. on numarasın ve Foden. Ayağına top geldiğini görmüyorum. Ama sıkıntı yok hocam. Şu ana kadar iki gol on yedi dakikada. Herkes boşluğunu iyi kolladı. Buradan böyle. Şuraya atar mıyız? Ben oraya kastırma lan. Ya kanka bak. Tamam iki gol yedin. Tamam kötüsün de yani bunu da bize yansıtmasan. Allah belanı vermesin. Şerefsiz kastır kastır hata çek. Kastır kastır hata çek. Ne mi hala memleket am değil mi? Çakal seni. Aynen aynen atarsan o topuk pasını. He. Hocam Gullit'e Gullit demiştim ama. Bir de ayakları iyi olan kanatlarım olsaydı keşke. Bu eşeklerin ayaksızlığı. Turan Baba verdi pasını Del Piero. Del Piero vuruldu. Yine vuruldu. Hakem bir şeyler der misin artık? Del Piero kaçtı boşluk. Senin gibi boşluğunda, kollayanında. <laughs> Hocam şu an on numara herkes atakta ama eşek gibi oynuyor kadro. Şu an çünkü herkes boşluk kollarsa kimin nereye gideceği belli olmuyor. Şu an mesela baba Lampard defansta niye anlamadım. Defansif rolde vermedim bu arada abi. Defans verdim bizim yunum demeyin. Vuruldum. Çok güzel. <laughs> Yemedik. Allah'ıma şükürler olsun. Hocam artık biz de bize sıkıntı şu atak kuramıyorum. Neden herkes ileride? Çok zorluyorum kendimi. Abi hani bir tık geride bir oyuncum olsa tamam. Ama baksana şuraya. Allah atağı nasıl kuramıyorum oğlum. Şu atağı ka- Senin ben Alphonso Davies misin? Old Mold dedik övdük seni. Seni öven ağzımı. Baba Griezmann bıraktı. Susuyorum. Gole şapka çıkarıyorum. Tarihin en iyi boşluk kollayanları sizi. Gullit bu anı bekliyormuş ya. Beni diyormuş ki al beni oynat boşluklarınla diyormuş ya adam. Abi sen bu anı bekliyorsan söyleseydin ya. Baksana. Hadi onu da at kanka. Ah, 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 Gullit ne yapıyorsun? Sinirleniyor bir de sinirlenme. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Gullit'in saçı peruk muydu yoksa eskiden gerçek mi? Adamın şey izledim ve saçı uçuyordu uçuyordu fake. Bilmiyorum yazanlar yaz, yazanlar ne? Bilenler yazabilir mi? Fake miydi gerçek miydi? Real or fake hocam. Baba Phil Foden ileride karşılıyoruz rakibi çünkü herkes boşluk kolluyor. E kardeş alırım ayağından. Alırım dedim mi alırım. İndiririm. Ayağı nereden çıkardın diye sormayacağım. on numarası. Aha. Dümdüz. Aa, penaltı mı ver?
İbni Hakem ben şu penaltıyı aldım.
Allah belanı versin. Hocam. Hocam. Sizin gibi hakemin de gelmişini geçmişini. Hocam ben vuruldum. Aa, alıyorum versene penaltıyı. Vermedi neyse.
Oğlum babalar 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 ne yaptınız lan öyle? Phil Foden siktir git, bir boka yaramadın. on numara oynadık hocam. Gullit bireysel olarak çok iyiydi. Mesela sağ kanatı seçtiğimde sağ kanatta Scholes oynamıyor. Aslında Scholes'un oynamıyor ki, düşüyor amına. Kanka şöyle bir şey yapsak. Seni sağ açığa çeksek. Griezmann seni çıkarıp Sneijder sağ kanat oynasa. Nedved de burada sol kanat oynasa. Bellingham'ı şurada bu eşeğin yerine alsak. Baba şimdi işlerin dengesi değişiyor. Gullit aynı orada oynuyor. Bence on numara oldu. Keşke ilk yarı böyle çıksaydı. Çünkü bu eşekler oynamıyordu. Baba hadi bakalım. İkinci yarı geçip rakibi boşluklarını doldurmaya devam edelim. Geldik hocam, saçımı yapıyordum. Ne ara başladı? Çakal. Rakip iki defansı geçemiyor. Ben ne diyebilirim ki yani? Boşlukları iyi dolduruyoruz demek ki. Baba Foden işte bu. Sneijder. Gene Gullit kaçıyor. Gene Gullit kaçıyor. Atıyorsun ortayı. Gullit baba veremedi. Lampard indirir misin? İndirirsin bence. Vurulduk hocam. Maldini baba oradayım diyor. Sıkıntı yok diyor. Onların boşu. Ananı korktum. Evet Nedved. Hadi bakalım gençler. Geriye döndük hocam. Baba Peter Cech. Game değilim kardeşim. O bireysel bir dönüştü. Haberiniz de olsun yani. Ek Allah geldi oğlum. Rakip son dakika bir ikinci yarı comeback atarsa ağlarım. Uş, çok güzel müdahale Thuram'dan. Baba Gullit. Bir şey gördüm. Kaçsana. Şuraya versene sonra. Şuraya ver. Şuraya ver. Şuraya ver. Ya sen ne diyorsun ya? Kaldır ve gol. Abi susuyorum. Vallahi billahi susuyorum. Bu boşluk kollayanlarla ben ne yapıyorum hocam ya? Her maç mı böyle çıksam? Herkesin hücumda olması çok iyi. Ama defansımız, defansımız da sağlam. Abi Maldini Thuram ya. The best in the world tam. Bunlar tarihin en iyileri abi. Hocam şuraya veririz. Ben bir şey ee, ne diyecektim ya? Boş ver kardeşim, her şeyi de açıklamayalım be. Ama koy. Ölümlü dünya. Gullit verdi. Platini alamadık hocam. Lampard. Hocam bir oyuncu değişikliği daha yapalım. Yoruldular. Biliyorsunuz boşluk kollayanların yorulmaması lazım. Vuruldum ayağımdan. Senin gibi. Foden. Bir tane de bomba gol gelir mi be Foden'ım? Falsolu Gullit baba atma artık, atma adam, acı şunları acı. Oğlum Gullit hat-trick her yerden vuruyor manyak, gördüğü her yerden. Oğlum bir şey diyeceğim, bu adam ortadaydı, atak bittiğinde nasıl sol tarafta? Sus sus, her şeyi sorgulama, Gullit derin devlet. Babacığım şimdi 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 şimdi.
Kaçmana gerek yoktu aslında be. Dayanamadı. Artımızı aldık hocam, on numaraydı. Neden kaçtın? Şu kadroda ne görmüş olabilirsin? Acaba az önce ekran gitti. Koymuş da olabilir, koymamış da olabilir. Mal durumuna düşmüyor. Bak şu kadroda ne gördün ya? Veres de yani mi? İki tane stoper lan. İki tane, iki tane. Şu lan şu. Baba şunu geçebilirsin. Bundan niye uğraştın? Herkes de boşluk kolladı. Lan üç oyuncun boşluk kollama. Biri kale, ikisi stoper. Baba bireysel performansı Gullit baba sen ne oynadın? yirmi beş gol. Az önce yirmi ikiydi. Adam ata ata <laughs> helal olsun. Şu yemin ederim bu maçı bekliyormuşsun be. E dedin ki ben bu maçta oynamak istiyorum dedim. Ben anladım ben. Seni bundan sonra forvet oynatacağım lan. Şaka yaptım, oynatmam da. Baba başka kimi hatırlıyorum? Kimseyi hatırlamıyorum. Gullit her pozisyonda vardı. Abi açık vermedik. Herkesin boşluk kolu iki iki üç üç oynadık. Herkesin boşluk kollaması ne kadar güzel bir şeymiş lan. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yani sanki yapacaksınız da ben fanteziye geldim. Abi herkesin ileride olması defansif oyun kuramama engel oldu. İlk yarı farkındayız. Gol mol attık ama lan en son işte lan neredesiniz dedim. Hepsi hücumdaydı. Mantıklı bir isyandı ama mantıklı bir isyana cevaptı. Lan bizi koyduysan biz ilerideydik. Hocam bir dahaki bu şeyimizde hangi oyun tarzını bak baba göstereyim size. Şu rakip kaçırttık ya. Rakibimiz kaçtı, dayanamadı. Keşke oyunu durdurmasın. Hocam bir dahaki şeyimizde hangi oyun tarzını istiyorsunuz? Fırsatçı golcü mü, sahte koşucu mu, kurnaz edip yazın abi. Komple o kadroyu onlardan kurayım. Canınız sağ olsun sizin. Oh, videomuz bitti. Baba sakın siz böyle bir şey yapmayın. <laughs> Bir maç tutar, diğer maç bizi patlatırlar. Bu maç patlattık. Diğer maçta patlatabiliriz. Üçüncü maç patladı. Ama ben patlamam lan. Hayırdır oğlum. Ben bunlarla sırtım yere gelmez. Bunlar sadece rakibin boşluğunu kollar. Bunlara ben sırtımı dayarım. Boşluk vermezler ha. Racon niye kestim? Hocam videoyu beğendim, like atıp kanala abone olmayı. Güzel bir challenge fikrini aşağı yorumlarda belirtmiyor. Cezalı olur, cezasız olur. Fark etmez. Sen yaz, ben yaparım. Kendinize yakın. Bay bay.